Kara Sayfaların Yankısı kütüphane, unutulmuş bilgeliğin bir türbesi gibi, şehrin sonsuz gecesinde hayaletimsi bir deniz feneri gibi yükseliyordu. Kütüphaneci Marcus, toz ve kitaplar tarafından tüketilmiş bir adam, onun tek koruyucusuydu. Hayatı, antik ciltlerle dolu raflar arasında geçiyordu. Her biri kayıp dünyalara ve yasak sırlara açılan bir kapıydı. Ancak onu diğerlerinden daha çok rahatsız eden bir kitap vardı, Ağıtlar Kitabı. En karanlık gece gibi siyah deriye ciltlenmiş ve ışıkla değişiyor gibi görünen tuhaf gümüş gliflerle süslenmiş, Ağıtlar Kitabı, koridorlarda fısıldanan bir efsaneydi. Haksız yere ölen herkesin adlarını ve hikayelerini içerdiği, her sayfanın onların acılarının özüyle dolu olduğu söyleniyordu. Marcus onu tesadüfen, yasak bir bölümde saklanmış halde bulmuştu ve o zamandan beri, ruhuna buz gibi bir huzursuzluk yerleşmişti. Başlangıçta, sadece fısıltılardı. Sayfalardan yayılıyor gibi görünen, unutulmuş suçlardan ve gizli ihanetlerden yakınan zayıf sesler. Marcus onları görmezden gelmeye çalıştı, yorgunluğa ve kendi yalnızlığının yankısına bağladı. Ancak fısıltılar daha yüksek, daha ısrarcı hale geldi, ta ki varlığının derinliklerinde yankılanan bir acı korosuna dönüşene kadar. Bir gece, kitabı kataloglamaya çalışırken, Marcus garip bir şey fark etti. Daha önce sararmış ve boş olan sayfalar, parşömene kanıyor gibi görünen koyu bir mürekkeple yazılmış isimlerle dolmaya başlıyordu. İz bırakmadan ortadan kaybolan, şiddet ve adaletsizliğin kurbanı olan ve şimdi sonsuza dek Ağıtlar kitabının sayfalarına hapsolmuş insanların isimleri. Korku Marcus'u ele geçirdi. Korkunç bir şeylerin olduğunu, kitabın ölülerin basit bir kaydından daha fazlası olduğunu biliyordu. Onların ruhları için bir mıknatıs, gölgeler ve intikam dünyasına açılan bir kapıydı. Ve kitabın koruyucusu olarak onların öfkesinin hedefi haline gelmişti. Kısa süre sonra kütüphane dönüşmeye başladı. Gölgeler uzuyor ve bükülüyordu, raflar arasında gizlenen grotesk şekiller alıyordu. Nesneler kendi kendine hareket ediyordu ve fısıltılar, ıstırap ve öfke çığlıklarına dönüşene kadar yoğunlaştı. Marcus, onu izleyen, her adımında takip eden, buz gibi bir nefesle ensesinde nefes alan görünmez varlıklar hissediyordu. Bir gece, ana koridorda yürürken, Marcus koridorun sonunda hayaletimsi bir figür gördü. Paçavralar giymiş ve yüzü dehşetle bozulmuş bir kadındı. Boş ve dipsiz kuyular gibi karanlık olan gözleri, onu felç eden bir yoğunlukla ona bakıyordu. "Adalet," diye fısıldadı kadın mezardan geliyormuş gibi çıkan bir sesle. "Bize yapılanlar için adalet istiyoruz."
Diğer figürler görünmeye başladı. Her biri anlatılacak bir acı ve intikam hikayesi olan erkek, kadın ve çocuk hayaletleri. Marcus'a yaklaştılar, onu çevrelediler, onu bir umutsuzluk ve nefret çemberine hapsettiler. "Sen kitabın koruyucususun," dedi başka bir ses, bu sefer göğsünde derin bir yara olan bir adamın sesi. "Bizi burada, bu acı arafında tutmaktan sen sorumlusun." Marcus konuşmaya çalıştı, hiçbir şey yapmadığını, sadece bir kütüphaneci olduğunu açıklamaya çalıştı. Ama kelimeler boğazında öldü, terör ve suçluluk tarafından boğuldu. Kaderinden kaçamayacağını biliyordu. Korkunç bir şeyi uyandırmıştı. Şimdi intikam almak isteyen bir şeyi ve ödenmesi gereken bedel oydu. Hayaletler üzerine atıldı, onu kütüphanenin derinliklerine sürükledi. Marcus çığlık attı, ancak sesi kara sayfaların yankısında, ölülerin sonsuz ağıdında kayboldu. Ertesi sabah, kütüphane sessiz kaldı, hayaletimsi bir sükunetle sarılmıştı. Ağıtlar kitabı, Marcus'un masasında açık bir şekilde duruyordu, yeni bir sayfa isimlerle doluydu. Onların arasında, kendisininki. Ancak hikaye burada bitmiyor. Marcus'un yerine geçmek için yeni bir kütüphaneci geldi, meraklı ve hırslı David adında genç bir adam. David, gizemli aurasından etkilenerek Ağıtlar kitabını keşfetmekte gecikmedi. Başlangıçta, David Marcus ile aynı fenomenleri yaşadı: fısıltılar, gölgeler, görünmez varlıklar. Ancak David korkmak yerine merak duydu. Kitabı anlamak, amacını keşfetmek, sırlarını çözmek istiyordu. David, kitaba yazılan isimlerin hikayelerini araştırmaya başladı. Şehir arşivlerinde, eski gazetelerde, polis kayıtlarında ipuçları aradı. Unutulmuş suçları, susturulmuş komploları, cezasız kalan adaletsizlikleri keşfetti. Ve araştırmasına derinleştikçe, David kitapta hapsolmuş ruhlarla bir bağlantı hissetmeye başladı. Bir gece, hikayelerden birini okurken, David yanında bir varlık hissetti. Marcus'un gördüğü hayalet kadındı, öldürülmüş ve bir nehre atılmış olan. David korku değil, şefkat hissetti. "Seni kimin öldürdüğünü biliyorum," dedi David titrek bir sesle. "Hayatını kimin aldığını ve huzur içinde dinlenmeni kimin engellediğini biliyorum. Bana yardım edebilir misin?" diye fısıldadı hayalet kadın. "Evet," diye yanıtladı David. "Adalet elde etmene yardım edeceğim." Ve böylece, David bir hayalet araştırmacısı oldu. Antik suçları çözmek ve işkence gören ruhlara huzur vermek için Ağıtlar kitabını bir rehber olarak kullandı. Çözülen her davada, kitaptan bir sayfa siliniyor ve ruh acı hapishanesinden kurtuluyordu. Ancak David görevinin kolay olmadığını biliyordu. Çalışmasına karşı çıkan karanlık güçler vardı, acı ve adaletsizlikle beslenen kötücül varlıklar.
Ve Ağıtlar kitabı, gücüne rağmen, en saf kalpleri bile yozlaştırabilecek tehlikeli bir araçtı. David mücadelesine devam ediyor, intikamcı hayaletlerle, gizli tarikatlarla ve tarif edilemez dehşetlerle yüzleşiyor. Amacı açık, Ağıtlar kitabını boşaltmak, hapsolmuş ruhları serbest bırakmak ve unutulanlara adalet getirmek. Ancak bu savaşta, ödenmesi gereken bedelin kendi ruhu olabileceğini biliyor. Ve bu arada, gölgeli kütüphanede, kara sayfaların yankısı yankılanmaya devam ediyor. Ölümde bile adaletin asla unutulmaması gerektiğinin sürekli bir hatırlatıcısı.